Evet arkadaşlar, yüz kırk üçüncü sayfadaki resimlerimize devam edelim. Şimdi gelelim <clears throat> ikinci şeklimize. Line komutunu aldım. Şurada aşağıda yirmi dokuz milimetrelik bir çizgimiz varmış. Yukarıya doğru yedi milimetre gitmişim. Ondan sonra şöyle bir hizada çizgimi bıraktım. Yukarıya doğru yedi ve on iki e, milimetrelik bir çizgimiz var. on dokuz milimetre yapıyor. on milimetre sağa geldim ve aşağı doğru indim. Ve bunu ne yapıyorum? Şöyle trimliyorum. Şimdi şurada şu kısmı trimlemeye gerek yokmuş. Ee, şu, şu kısmı uzatabilirmişim. Şöyle uzattım. Ee, şurada yirmi, yirmi dokuz yani dokuz milimetre şurada bir e, şeyimiz var. Çizgimiz var. Bunu da şöyle offsetle şuraya aldım. Şimdi şöyle kontrol edelim. Şuradaki eğik kısım şurası. Şu, şu kısım şurası ve şuradaki eğik kısım da şurası. Evet, üç tane e, yüzey burada görünmüş oluyor. Şimdi yan görünüşe ya da üst görünüşe geçelim. Şöyle üst görünüşe geçmek için şöyle e, bir hiza alıyorum. E, yüksekliği neymiş? Şunun on altı milimetre. Şöyle hizayı devam ettirdim. Buna yukarıdan baktığımız zaman bir dikdörtgen gibi görünüyor. Şöyle e, önce bir dikdörtgen özelliğini e, oluşturalım. Evet, trim'e tıklıyorum. Enter'a basıyorum ve e, istediğim yeri tıklıyorum. Şuradan bir çizgi aldım. Yine hizayı aldım. Geldim trim'i. Enter'layıp işlem yaptım. Şuradaki, bakın şu eğik yüzeye önden bakınca şurasına, önden şöyle baktık. Önden bakınca şu şekilde görünüyor. Üstten bakınca da şu şekilde görmüş oluyor. on altı milimetre. Bakın önden bakınca burası yedi milimetre olarak görünüyor. Şöyle bir kontrol edelim. Şurası yedi milimetre olması lazım. Evet. Ee, şurası da on altı milimetre. Evet. Şimdi şurada ne var? <clears throat> Üstten bakınca şu çizgiyi de e, şuraya da bir çizgi çizmemiz gerekiyor. Ve e, şurada da sekiz milimetre bir tane daha çizgi çizmemiz gerekiyor. Yani şöyle aldım bunu. Aşağı doğru geldim.
Trimle. Bakın şimdi burada birkaç tane daha çizgi var. Onun için Enter'a basmadan önce buraya bastım. Keseceğim yeri hizaya bastım. Sonra Enter'a bastım. Daha sonra tekrar çizgi istersem yalnızca buradan e, itibaren olan kısmı trimlemiş oluyorum. Şimdi şurada şuradaki yüzeyi oluşturmam lazım. Ee, onun için de sekiz milimetre mesafe varmış. sekiz milimetre mesafeyi ben şuradan hiza aldım. Yalnız şurada fazla e, çizgi offsetlenmiş oldu. Onu da ne yaptım? Trimle iptal ettim. Ne olmuş oldu? Şimdi yüzeyi kontrol edelim. Şu yüzey şurası, şu yüzey şurası, şu yüzey şurası, şu yüzey de burası. Evet. Şöyle yan görünüşe geçelim. Yan görünüşe geçtiğim zaman şöyle bir hiza veriyorum. Bakın e, yukarıya doğru on dokuz milimetreydi. E, şimdi bu sağa doğru sağa doğru sekiz milimetreymiş şurası. Şöyle bunu arkadan, arkadan bakmış oluyoruz. Yan görünüşe arkadan bakmış oluyoruz bu görünüşe göre. Ee, şöyle sekiz milimetre çizdim. Ondan sonra diğer tarafı eğik. Ee, şuradan bu tarafı on altı milimetreymiş. Yukarıya doğru yedi milimetreymiş. Ve diğer tarafı eğik olarak birleşiyormuş. Evet. Şimdi ben buna bu taraftan bakınca şuradaki çizgi, bakın arkadan bakınca buradaki çizgi e, görünmez olarak ifade edilir. O zaman ben bu hizadan bir tane çizgi çektiğim zaman şunu şöyle şöyle şunu kesik çizgi olarak ifade etmem lazım. Şimdi bakın ne oldu? Şunu arkadan baktım. Şuradaki yüzeyi ben buraya görünmezle ifade etmiş oldum. Çünkü arkadan bakınca orası o şekilde görünüyor. Ee, şuraya ön görünüş yapsaydık o zaman burası buraya gelecekti. Ee, ters başladık. Neyse önemli değil. Ee, görünmezle ifade etmiş olduk hiç olmazsa. Ee, şimdi şurada bir tane de şu eğik çizgi var. Eğik çizgiyi de şöyle şuradan şuraya eğik çizgi olarak ifade etmemiz lazım. Bunu da kesik çizgi. Demek ki şöyle bakınca E, arkadan bakınca şu çizgi şununla ifade ediliyor. Şu çizgi de şuradaki eğik çizgi de şununla ifade edilmiş oluyor. Evet, bu şekilde e, bu görünüşte halletmiş olduk. Evet, iyi çalışmalar.